Hoş geldiniz tekrardan. Ee, video, diğer videoyu burada bitirmiştik. Uzun olmaması için iki video haline getirmiştim. Şimdi fizik bilimlerinin diğer bilimlerle ilişkisini inceleyeceğiz. Fen bilimleri kendi içinde e, fizik, kimya ve biyoloji dallarına ayrılır. E, kimya maddelerin iç yapısını, yapısal özelliklerini, biyoloji ise canlıların yapısını ve gelişimini inceler. Tüm doğa bilimlerinin kaynağı fiziktir. Kimya, biyoloji gibi diğer bilimler ve pek çok mühendislik dalı karşılaştığı bazı olayların açıklanmasında fiziğin ilke ve yasalarından yararlanır. Tıp ve mühendislik gibi uygulamalı bilimlerde çok kullanılan ve bazılarının temelini oluşturan fizik bilimi, arkeoloji, psikoloji, tarih konularından önemli bir yardımcıdır. Doğrudan bir etkisi olmasa da. Fizik biliminin gereksinimlerine paralel olarak ise matematik bilimi gelişmiştir. Matematik fizik sonucunda gelişen bir bilimdir. Matematiksel bağıntılar fiziksel konuların açıklanmasını basitleştirir ve bu fiziksel olayları ifade etme olanağı sağlar. Bu nedenle fiziğin en önemli yardımcısı da matematik. Teknolojinin gelişmesinde temel itici güç toplumsal gereksinimler. Toplumun ihtiyacını karşılamak. Bilimin doğma sebebi bu zaten. Oysa bilimin toplumsal gereksinimleri karşılamak gibi bir amacı yok. Fizik bilimi ve teknoloji birbirlerini destekleyerek ilerliyor. İlerliyorlar. Bütün spor dallarında gerçekleşen olayların çoğunu açıklamak için fizik bilimindeki bilgileri kullanıyoruz biz. İşte bir disk atan sporcunun nasıl diski daha uzağa attı, vücudunu nasıl koordine etti vesaire gibi olaylar. Fizikte de sporun e, birbiriyle nasıl bağlantılı olduğunu burada görüyorsunuz. Felsefe, sanat, bilim ve teknoloji gibi alanlar birbirine sıkı sıkıya bağlı. Her sanat eseri var olan bir nesneyle ilgili. Sanatta güzeli, bilimde doğruyu arayan insan, ruhu ve zekası aslında kendini aramaktadır. Fizik biliminin gelişmesine paralel olarak teknoloji, teknolojinin gelişmesine paralel olarak da sanatın da icra edilme şekli gelişmiştir. Mesela günümüzde kripto sanat denen bir kavram var mesela. Teknoloji geliştikçe sanatta da değişimler oluyor. Ve yeni sanat türleri ortaya çıkmıştır. Yeni müzik aletleri, sinema, fotoğrafçılık ve yeni sanat dalları vesaire. Burada bir sözümüz var. İnsanlık yalanı ve adaletsizliği kılıçla değil kitapla yenecektir. E, yalanları yenmek ve adaletsizliği yenmek için okumaya ve öğrenmeye ihtiyacımız var. Evet, burada bir kavram haritası var. Burada ne var bize? Fen bilimleri. Yani e, fen bilimleri ne nedir? Kimya, biyoloji ve fizik. Buradan açıyorum madde. Fizik ve kimyanın ana dalı maddedir. Biyoloji ise canlılarla alakalı çalışmalar yapar. Burada ortamızda fizik var.
Böyle mouse'la güzel yazamıyorum. Burada da fizik var. Fizik çalışma alanı ise enerjidir. Ortak alan ise madde. Madde neye dönüşür? Enerjiye. Canlılar da enerjiye dönüşür. Burada enerji temeli oluşturuyor aslında. Burası bir kavram haritası. Bu kavram haritasını bitirdik. Şimdi fiziksel niceliklerin sınıflandırılması var. Hani skaler ve vektörel gibi bir şey. Bunları zaten göreceğiz şimdi. Fiziksel bir niceliğin büyüklüğünü standart kabul edilen büyüklüğünün kaç kat olduğunu bulma işlemine biz ne diyoruz? Ölçme diyoruz. Fiziksel bir büyüklüğü tam olarak tanımlayabilmek için büyüklüğünün nasıl ölçüleceğini bir kurala bağlamak ve büyüklüğü bir birim ile ifade etmek gerekiyor. Yani sistemli bir ölçmeye ihtiyacımız var. Paris'te Uluslararası Ağırlık ve Ölçmeler Konferansı diye bir konferans varmış. Bu toplantıda yeni, pratik ve her alanda kullanılabilen bir sistem kabul edilmiş. Bizim bu S I diyeceğimiz sistem yani. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında aynı konferanstaki kararın neticesi olarak bu konferansın emrinde çalışan ve Uluslararası Ağırlık ve Ölçmeler Bürosu tarafından açıklanan System International Units diye geçiyor. Yani S I birim sistemi geçerli olmaya başlamış ve yasallanmış. Şu anda da bu birimleri biz kullanıyoruz. Hala kullanıyoruz. Fizik bilimi çok büyük, yani makroskobik ve çok küçük mikroskobik boyutlardaki tüm madde devinimleriyle ilgili, e, ilgileniyor. S I üyeleri önceleri sadece uzunluk ölçüsü için kullanılan birimlerin alt ve üst katlarını da standartlara bağlama gereği duymuşlar. Mesela metre, santimetre, desimetre gibi, kilometre, dekametre uzadığı gibi bu alt ve dalları da e, inceleme ihtiyacı duyuyorlar. Daha sonra hemen hemen bütün nicelikleri alt ve üst katları için aynı standardı kullanıyorlar. Mesela bakın burada on üzeri altıyı biz mega diyoruz. Sembolü M. on üzeri üç kilo. Sembolü K. on üzeri iki hekta. Burada H'yi kullanıyoruz. on üzeri bir deka. Da. on üzeri eksi bir desi D. on üzeri eksi iki santi yani C. on üzeri eksi üç mili yani M. on üzeri eksi altı mikro. Bu, bu işaretle gösteriliyor. on üzeri eksi dokuz nano N. on üzeri eksi on iki ise piko yani P. Bakın ne kadar aslında büyük rakamlar olduğunu görüyorsunuz. on üzeri eksi on iki ve on üzeri eksi altı. Çok küçük bir rakam değil mi? Eksilere kadar gittiğimizde düşününce. Şimdi geldik temel ve türetilmiş büyüklüklere. S I birim sisteminde yedi tane büyüklük temel büyüklük olarak seçilmiş. Fizik biliminde yedi temel büyüklüğün dışındaki bütün büyüklükler bu temel büyüklüklerden türetilmiştir. Bunların bir şeyden türetilmeye ihtiyacı yok. Bunlar kendi başlarına oluşturulan birimler. Diğerlerinin hepsi bu temel büyüklükleri kullanarak oluşturduğumuz birimler.
Bu temel büyüklükler yönetilmiş. Bu büyüklükleri biz türetilmiş diyoruz. Hacim, öz kütle, kuvvet, hız, ivme, enerji, güç, ısı sığası, öz ısı ve hal değiştirme ısısı, bunlar türetilmiş büyüklüklere örnek gösterilebilir. Ee, ne anlama geliyor bunlar? Temel büyüklükleri ifade etmek için bir formüle ihtiyacımız yok. Ama bunları ifade etmek için bir formüle ihtiyacımız var. Hacimin bir formülü vardır. Tek başına ifade edemezsin hacimi. Öz kütlenin aynı şekilde. Bunlar türetilmiş büyüklükler. Aşağıdaki tabloda temel büyüklükler ve bu büyüklüklerin S I'deki sembolleri, birimleri, birim sembolleri ve bunları ölçmek için kullanılan ölçme araçları var şimdi. Burada görüyoruz. Evet, buna biz kısa muz diyoruz. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, zaman, madde miktarı, uzunluk, ha, zamanı en son alacağız. Kısa muz diye şey koyacağız. Uzunluğun sembolü L. Birim sembolü M. Ölçme aracı ise metredir. Bu S I sembolüdür. Bu değişmez. Metre kullanacaksınız. Yani sizden S I birimini isterse metre söyleyeceksiniz. Kütlenin sembolü M'dir. Kilogramı, e, birimi kilogramdır. K G ile gösterilir. Ölçme aracı terazidir. Zaman T ile gösterilir. Birimi saniyedir ve kronometre ile ölçülür. Sıcaklık sembolü T'dir. Birim sembolü Kelvin. Celsius'la karıştırmayın. Santigrat dereceyle karıştırmayın. Ölçme aracı ise termometre. Madde miktarı moldür. Birim sembolü de moldür. Bir ölçme aracı yok. Madde miktarını ölçen bir aracımız yok. Işık şiddeti I ile gösterilir. Büyük I ile. Kandeladır birimi ve fotometre ile ölçülür. Bu aletleri iyi bilin. Akım şiddeti I ile gösterilir. Birimi amperdir ve ampermetre ile ölçülür. Mesela bakın kütle ölçümünde eşit kollu terazi kullanılır. Uzunluk ölçümünde ise cetvel kullanılır. Bunları da örnek vermiş olduk. E, kütle ile uzunluk, mesela kütle ile ağırlığı birbirine karıştırmayın, aynı şeyler değil. Kütle değişmeyen madde miktarı. E, ağırlık ise e, yer çekimi kuvvetiyle alakalı bir şey. Bunları birbirleriyle eşleştirin demiş. Şimdi sıcaklığın birimi neydi? Hemen bunu aklımıza tutun. Sıcaklığın birimi Kelvin'de. bir G ile işaretledik. Kuvvet. Kuvvetin birimi neydi? Kuvvetin birimi. E, hatta bir dakika. Kuvvet. Hı hı. E, burada şey yapılmamış. I'ya yer vermemiş. Hayır, vermemiş. Kuvvetin birimi Newton olacak. Bunu koymayı unutmuş. Zamanın birimi ne olacak? Saniye. Yani K harfi. Hızın birimi ne olacak? Metre bölü saniye. Kütlenin birimi ne olacak? Kilogram. İvmenin birimi ne olacak? Metre bölü saniyenin karesi. Öz kütle ne olacak? Kilogram bölü metreküp.
E, ya da D eşittir M bölü V'ni kullanabilirsiniz. sekiz. Hacimin e, formülü ise metreküp. Enerjinin birimi joule. Uzunluğun birimi ise metre olarak geçecek. Burada da sıcaklıktan bahsedilmiş. Sıcaklık temel bir büyüklük. Kuvvet türetilmiş. Zaman temel. Hız türetilmiş. Kütle temel. İvme türetilmiş. Öz kütle türetilmiş. Hacim türetilmiş. Enerji türetilmiş. Uzunluk temel. Güç türetilmiş. Elektrik yükü ise türetilmiş bir büyüklük. Sadece o kısa muz olarak ifade ettiğimiz yedi tane birim temeldir. Geri kalan hepsi türetilmiş. Ve skaler ve vektörel büyüklükler var. Ee, öncelikle şunu bilin, temel büyüklüklerin hepsi skaler. O yedi temel büyüklüğün hepsi skaler. Onları da aklınıza tutun. Fizik biliminde bazı büyüklükler sadece bir sayı ve birim olarak kullanılarak tanımlanabilir. Bu büyüklükleri skaler büyüklükler. Yani sadece bir birimle tanımlanabilir. Başka yanına bir şey koymaya gerek kalmaz. Bunlara şey diyoruz. Skaler büyüklük. Hacim, öz kütle, iş, güç, enerji vesaire bunlar. Bazılarında ise bir sayı ve bir yön ve bir yön ve doğrultu belirtmek zorundayız. Tek başına anlamlı olmuyor. Bunları ise vektörel büyüklükler diyoruz. Kuvvet, hız, ivme, konum, yer değiştirme ve ağırlık gibi. İşte burada kütle, zaman, uzunluk, sıcaklık, hacim, enerji ve öz kütle bunlar skaler, kuvvet, ağırlık, hız, ivme, konum ve yer değiştirme vektörler. Bunları bilseniz yeter. Bir de temel büyüklüklerin hepsi skaler, bunu da bilin. Burada ise e, kuvvetleri vermiş. Sıcaklık neydi? Skaler bir büyüklüktü. Kuvvet vektöreldi. Zaman skalerdi. Hız vektörel. Kütle skaler. İvme vektörel. Öz kütle skaler. Skaler. Hacim skaler. Enerji skaler. Yer değiştirme vektörel. Güç skaler. Elektrik yükü ise skaler. Bunları belirtmek için bir yöne ve doğrultuya ihtiyacımız var. Kuvvetin bir yönü olmalı. Hızın bir yönü olmalı. İvmenin bir yönü olmalı. Yer değiştirme adı üstünde yer değiştiriyoruz. Bir yön olmalı, bir doğrultu olmalı. Vektör ise uzayda yönlendirilmiş doğru parçasına denir. Bunların e, bir yönü var. Gittikleri bir yön. Bir de bir doğrultuları var. Mesela burası artı x ya. Bu yönü. Eksi x de bunun yönünü ifade eder. Ama şurayı birleştirdiğimizde ise bu x doğrultusu olur. Ve vektörlerin üzerinde bir ok işaretiyle belirtiriz. Bunu unutmayın. Vektörler eğer birbirleriyle eşit boyutlardaysa biz bunlara eşit diyoruz. Eğer zıtlarsa e, bunlar birbirlerine zıt ve vektörler ve biz bunları eksiyle ifade edeceğiz. Mesela burada bir, iki, üç ve dört birimlik var. Burada da bir, iki, üç ve dört birimlik var. Bunlar ne vektörler? Eşit vektörler. Hem doğrultuları aynı, hem yönleri aynı, hem de ne, neyi aynı? Ee, Boyutları aynı. Burada ise bak tam ters yönde yine dört boyutlu. Bunlar ise uzunlukları aynı ama doğrultuları da aynı ama yönleri farklı. İşte bunlar birbirinin zıttı. Birbirine zıt olan vektörler. Burada ise mesela vektörleri birbirine toplayıp çıkartabilirsiniz. Mesela bunlar aynı boyda. Bunları birleştirip şuraya ekleyebilirsiniz mesela. Bu kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Burada iki birim var. E ile D'yi topladığımızda toplam on birimlik bir vektör elde edebiliriz. Tam e, doğu yönüne doğru ve bu vektörde bir e, vektör elde edebiliriz. Burada birkaç matematiksel işlemden bahsetmiş. Mesela bakın burada bir sürü vektör var. Hemen şöyle gösterelim. M eşittir N demiş. Bakın boyları eşit ama yönleri farklı. Bunlar birbirine eşit değil. P'nin uzunluğu iki tane M'ye eşit demiş. Bakalım aynı yöndeler. Bu iki, bu dört. E iki, iki, dört. E, doğru. K P'ye eşit demişler. bir, iki ve üç birimlik bir K. bir, iki, üç ve dört birimlik bir P. Hayır, yanlış. N eşittir iki L demişler. bir, iki, bir demişler. bir ile iki çarparsanız ikidir. Bu doğrudur. K eksi üç L demişler. Bak ters yöndeler. K L. E, şimdi bu üç, bu bir. O zaman eksi üç ile biri çarparsan eksi üç olur. Tam ters doğrultuda bu doğru olacak. P dört L demiştir. P'nin uzunluğu dört. L bir. Eksi dört L olması gerekiyor. Şöyle yazalım. Eksi dört L olması gerekiyor. <clears throat> P'nin eksi iki N'ye eşit olduğunu söylemiş. E, doğru mu? Burada iki var. iki eksi ikiden dört. Hani eksi dört olacak. Oradan da doğrudur. M iki, e, eksi iki L demişler. M'nin uzunluğu iki L'nin bir. Ters yöndeler. Eksi iki ile çarparsanız iki olur zaten. Ve D'dir diyoruz. Az önce anlattık burada vektörlerde toplamayı anlattık. İki birimi birbirine toplayabiliriz. Zıtlarda ise eksiye ihtiyacımız var. Hani iki artı dört eşittir altı e, ya da işte iki artı dört altıdan çok nasıl ifade edebiliriz işte? Şöyle eksi iki artı dört de artı iki gibi ifade edebiliriz. Vektörleri birbirleri toplayıp çıkartabiliriz. Şimdi bilim araştırma merkezleri var. Hem ülkemizde hem de dünyada olan fizik bilimine katkı sağlayacak bir sürü e, araştırma merkezi var. Bunların başında TÜBİTAK geliyor. Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Türkiye'de bilim ve teknolojiyi teşvik etme, yönlendirme ve popülerleştirmeyi amaçlayan Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ilgili kuruluşlara TÜBİTAK diyoruz.
Türkiye Atom Enerjisi Kurumu yani T A İK ise ülkemizin nükleer teknolojiden yararlanmasını sağlamada öncü olmak, nükleer alanda düzenleyici ve denetleyici faaliyetleri yürütmek, atom enerjisinin barışçıl amaçları ülke yararına kullanılmasında izlenecek ulusal politikanın esaslarını ve bu konudaki plan ve programlarını belirlemek, ülkenin bilimsel, teknik ve ekonomik kalkınmasında atom enerjisinden yararlanılmasını mümkün kılacak her türlü araştırma, geliştirme, inceleme ve çalışma yapmak ve yaptırmak, bu alanda yapılacak çalışmaları koordine ve teşvik etmek amacıyla kurulmuş. T A İK. Aselsan ise askeri elektronik sanayisi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yurt içi ve yurt dışında askeri ihtiyacını karşılamak. Haberleşme, optik, aviyonik, insansız sistemler, Karadeniz ve silah sistemleri vesaire ihtiyacını karşılamak için kurulmuştur. Bir de yurt dışında var CERN. CERN ise dünyanın parçacık e, laboratuvarıdır. Avrupa'nın en büyük, yani dünyanın da en büyük parçacık laboratuvarı. E, burada parçacık hızlandırıcıları var. Birçok fazla fizikle alakalı deneyler yapılıyor. Mevcut teknolojinin sınırları zorlanıyor aslında burada. Ve çok önemli bir rol oynuyor. NASA ise bildiğimiz gibi Amerika'nın uzay ajansı bin dokuz yüz elli sekizde kurulmuş ve Amerika'nın uzay programını yürüten ajanstır kendileri. Ve bunu geçtik. Ve artık konularımız bitti. Bu soru çözümünü bir sonraki videoda yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.